Beşiktaşlıyım ben ve Beşiktaş Belediyesi'nin daveti üzerine geldim. Süper bir sergi diyeyim. Böyle bir imkan sağladıkları için de çok mutluyum açıkçası. Tablo yapmak farklı bir heyecan, tecrübe. Sokağa yapmak bambaşka bir şey. Ben hala sokaktayım. Bir yandan da sergilere de işler hazırlıyorum.
Benim eserlerimin ana konuları cinsiyet eşitsizlikleri ve kadının toplumdaki yeri. Kendi içinizde bastırdığınız duyguların dışa vurumlarını ele alıyorum ben. Beşiktaş Belediyesi ile birlikte bu serginin, bu fuarın bir parçası olmak gurur verici. Umarım gelirsiniz ve benim hikayelerimi de okursunuz, benim eserlerimi de görürsünüz.
Çalışmalarım genellikle ötekileştirme konusu üzerine. Etnisite, ırkçılık, cinsiyetçilik, cinsel yönelim gibi farklılıkları ele alıyorum. Beşiktaş Belediyesi'nin bize sağlamış olduğu bu imkandan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir fırsat oldu bizim için bu.
Sağ olsun belediye genç sanatçılara destek verdi ve bünyesinde bize yer verdi. Bu çok mutluluk verici. Art Contact'ı çok beğendim. Dizilim çok güzel, genişlik çok güzel. Burada yer almaktan çok memnunum. Beşiktaş Belediyesi'ne işbirliğinden dolayı çok teşekkür ederim.
Sokak köpeklerine mutlu olacaksın. Alalım bu tabloyu. Alkışlıyoruz Ali Osman'ı.